Türkiye Spor Yazarları Derneği üyesi Mehmet İzmirlioğlu efendim eşiyle beraber gittiği derneğin Levent'teki tesisinde başörtüsü gerekçesiyle skandal bir ayrımcılığa maruz kalmıştı. İşte bu yaşadığı olayı Beyaz Haber'e anlatan İzmirlioğlu ve eşi çarpıcı iddia hakkında savcılığa giderek suç duyurusunda bulundu.
Eşiniz kapalı, açık havuzu kullanamayacaksınız.
Çirkin bir e, dil ile karşılaştık orada.
Eşim için bir travma, zehir oldu. Ondan sonra hiçbir yere gitmedik.
Skandal ayrımcılık geçtiğimiz günlerde Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin Levent'teki tesisinde yaşanmıştı. İddiaya göre Mehmet İzmirlioğlu ve ailesi eşinin başörtülü olduğu gerekçesiyle havuza alınmadı.
Ben dedim ki nasıl böyle bir, bir şey olabilir?
Spor kameramanı Mehmet İzmirlioğlu eş ve çocuklarıyla birlikte Türkiye Spor Yazarları Derneği'ne ait Levent'teki havuzuna girmek için gitti. Ancak orada hiç beklemedikleri bir tepkiyle karşılaştılar.
Eşime karşı yapılan bir bu kabul edilemez bir durumdu.
Görevliler eşi başörtülü olduğu için açık havuzu kullanamayacaklarını, sadece kapalı havuza girebileceklerini söyledi. Görevlilere bu emri verense iddiaya göre dernek başkanı Oğuz Tonksir'di.
E şimdi yani tatsızlık çıkmasın, işte şey olmasın diye kadıncağız kendisi de görevliye ya ben sorun olacaksa girmeyeyim, çocukların başında bekleyeyim dedi. Görevli abla sizi kapalı olarak havuzun oraya da alamıyorum, siz benim odamda bekleyebilirsiniz gibi bir söylemde bulundu. Bunu duyduktan sonra ben sinirlendim.
Utandıran ayrımcılığa maruz kalan aile soluğu savcılıkta aldı. Başörtüsü gerekçesiyle havuza alınmayan Merve İzmirlioğlu skandal davranışla ilgili suç duyurusunda bulundu.
Çok üzücüydü benim için. Eğitimciyim, anneyim. Çocuklarımın yanında böyle bir ım, durum yaşamak, her toplumda da türbanımızla, başörtümüzle, kılık kıyafetimizle istediğimiz şekilde yer almak. Bizim dileğimiz, temennimiz bu şekilde, bu yönde.
Çarpıcı iddiaların odağındaki dernek başkanı Oğuz Tonksir koyduğu başörtü yasağı hakkında hiçbir açıklama yapmadı.
Bu hukuka ayrı, aykırı, anayasaya aykırı, yakışıksız bir durum dedim. Bana istediğin yere şikayet edebilirsin. Burada benim kurallarıma bizim kurallarımız geçerli. Özerk bir kurumuz. Elinden geleni ardına koyma dedi.